Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar haftaya pazartesiye kadar ki sözümü tutmaya çalışıyorum. O gün bugün <laughs> ne? Bugün o yüzden bir tane daha video attım. Aa, ücretsiz kutu gelmiş. Açalım hemen. Uzatmadan videoya geçelim. Her zamanki gibi hiçbir şey.
Yay!
Neler gelmiş.
Woohoo!
Sen yan yere bastım lan ben. Oranım biraz pert. Çünkü Spike sıktı. Yeni görevler gelmiş. Neyse. Lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar dünkü videoya 7 like gelmedi. Biraz üzüldüm. O yüzden bu videoya 7 değil de bari bir 6 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. İlk gol geldi. Ne? Hayır. Pardon arkadaşlar. <coughs> Ay ne oldu lan? Oha. Oğlum. Buga girdi karakter. Öl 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 öl. Aa. Yes. Oğlum bu maç çok sıkıcı oluyor lan. Sen böyle olursun. Zık. Frank ve Zik. Siz de bir ölürsünüz. İnşallah. Ya oğlum. Videoya girmeden önce internet mükemmeldi. Videoya girince ki internete bak. Çok özür dilerim arkadaşlar. Tam şansıma videonun ortasında internet zıpladı. Aga be. Frank ulti. Ay Frank diyorum. Rosa ultisini basar basmaz öldü be. Seni. Arkadaşlar bir dakika. Ben hemen geri döndüm arkadaşlar. Bir boğazım kurudu da su içtim.
Colt hiç gelmeni beklemiyordum. Arkadaşlar haftaya pazartesiye kadar videolarda Spike'ı net 15 rütbe yapmayı düşünüyorum. Der demez gol yememize ne demeli peki? <laughs> Net yaparız çünkü bir hafta oğlum. Boru değil lan bir hafta. <laughs> Bir haftada da yapamazsam noob'um yani. Hadi. Colt ver pası. Colt'sum. Hayır internet. Bu sefer olmaz. Bu sefer. Colt. Pas verecek zamanı mı buldun lan cidden? Pas ver dediğimde vermiyorum. Verme dediğimde veriyor anasını satayım ya. Senin bu zekana hayranım ben. Bir dakika arkadaşlar. Bir yerimi kaşıdım da. Hadi Benita. Hadi be. Hadi. Arkadaşlar. Sırf size söz verdim diye. Şu anda video çekiyorum. Aslında çekmeyecektim. Çünkü şu anda zor saatlerde çekiyorum. Birazdan bir yere gideceğiz. O yüzden ailemden sırf biraz daha zaman isteyip sırf sizin için video çektim. Yani onun için de beni kırmayın. Ve kanala abone olun. 6 like atın be. Hadi be. Kırmayın beni be arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandır video atmıyordum. Herkes artık kanaldan gitmeye başladı. Özür dilerim. Her atacağım zaman ya saymıyorum ya da unutuyorum. Ama oğlum hayır, yenilemeliyiz. Yenileme ne? Ben Türkçeyi unuttum arkadaşlar. Her bir like 1+1 Türkçe. Kademe mi atladım mı? He. Piyuhde. Ne yapıyorsun? Piyuhde. Her zamanki gibi hiçbir şey çıkmadı. Her zamanki gibi. Arkadaşlar bugün diyorum, yarınki videoda 2000 kupa olmayı düşünüyorum. İnşallah da oluruz. <coughs> Aa Tara helal lan. Ben diyorum Tara nerede? Ölseydi doğardı. Ölmeseydi görünürdü. Ve ölmedi de öldü de. Ne? Ve gol attı. Arkadaşlar yalnız bu videoda Türkçe mükemmel değil mi lan? Vallahi. Barley. Niye ateş ettim hiç bilmiyorum. Annene babana. Sıkıştık. Lan. Heh. Sıkı sıklıktan kurtulduk. Ve golümüzü de böyle atamadık. Zaten çok cringe oldu. Golümüzü de böyle attık diyecektim ama atamadım. Oğlum. Oğlum o neydi lan? İki bul aynı anda ulti attı, çok değişik bir ses çıktı. Duydunuz mu? Bu nasıl yendik müthiş bir şekilde. Ay niye tekrar verdim? Ben hesaplaşma oynayacaktım. Neyse bir dahaki maç oynarız. En azından Tara tekrar verdi. Niye mi öyle dedim? Çünkü Tara iyi oynuyor şaka maka. Adamsın lan bir be. <coughs> Arkadaşlar <clears throat> biraz öksürüğüm var. Çok az bir şey hastayım. Kusura bakmayın. Ona rağmen sizin için video çekiyorum. Bir pas atak da ben atar dedim. Belki atsaktı. Ama atamadık. Sen geber bir be. Sinsi sinsi geliyor o ne? Heh. Pas ver. Pas ver. Pas ver. Yere bas. Yere bas biri. Yere bas biri. Oha. Onu da atamazsam. Aa kulaklığı sıktı.
Ha kulaklık sıktı lan. Heh. Geri taktım. Helal Tara. Ya oğlum kulaklık niye ikide bir düşüyor? Sinir oldum ya.
Let's get this party started.
Let's go get him.
Hangi ara Spike en yüksek kupalı karakter oldum lan?
Tempest Florale!
Vay be. Siz mi tekte? Gözümü kapalı bastım. Siz denk geldi. Koltuk geldi. Mük. Galiba Spike çıktığından beri hiç hesaplaşma veya diğer modlardan oynamadım. Full savaş topu oynadım. Allah ultimi atıyordum lan yanlışlıkla. Yine kulaklık sıktı ama ölmek istemediğim için robotu kestikten sonra takacağım. Oğlum kulaklık ne yapıyorsun? Cenabet misin ya? İki robot kestik. Güzel güzel. Bu maç birinciyiz. Diyecektim ki boss'una ulti attım ya. Tamam tamam sıkıntı yok. Bu maç birinciyiz. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. İki tane robot sömürdük. Anneni babanı. Ha Carlos lan. Hayır. Hayır. Colt mal mısın? Senin doldur. Oğlum. Oğlum lan ben Carl beni öldüremez sanıyordum. Ama öldürdü namussuz. Rosa ben de sal kankam. İyi ki sal dedik. <laughs> Bir maç daha atsam mı ki atmasam mı ki?
Attım. Bu son masa arkadaşlar. Taran taran taran. Aa, Brock Reis geldi. Brock. Brock Reis ne yapıyorsun abi? Ha, Reis falan dedik. Ananı babanı ya. Al sana Brock Reis. Bunlar vs atarsa bizim Brock'un anası alır. <laughs> Ne? Gördünüz mü? Abi adamın ismi şarjörü dolu değildi. Nasıl üst şarjörü doldu? Bir anda üst şarjörü de doldu ya. Ama neyse. Arkadaşlar bu videoya 6 like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız <clears throat> videolarıma hemen haberdar olabilirsiniz. Yorum atarsanız ben direktmen bütün yorumlara kalp atmaya çalışacağım. Hepinizi seviyorum ve hoşça kalın.